Ve biz neden Flutter'ı tercih ediyoruz? Öncelikle e, sadece Flutter olarak değil, tüm programlama dilleri için bu geçerli. Bir dile iyi hakim olan insan zaten diğer dillerde rahat öğrenebileceği için bu bir yönden bir temel oluşturması açısından güzel bir şey olur. Yani siz bunu öğrenseniz, yarın bir gün başka bir dile geçiş yapsanız bile o dilde çok zorlanmadan devam edebilirsiniz. Ee, ama Flutter'ın bizim için bazı güzel yanları var. Onlardan biraz bahsedip neden Flutter öğrenmemiz gerektiğini konuşacağız. Ee, bu Flutter'ın resmi sitesinde tanımlanan bir şey. Ee, Flutter'ın ne olduğuna dair bir tanım. Mobilde, webde ve desktop'ta e, biz istediğimiz programları tek bir kod yazarak yapma imkanını sağlıyor. E, şimdi bu ilk bakışta belki basit bir şey gibi görünebilir ama gerçekten çok önemli ve çok muazzam bir özellik. Şimdi normalde şirketlerin çoğu eskiden nasıl native yazılım kullanıyorlardı? Bu native dediğimiz tamamen sıfırdan her şeyi kendi yaparak ve tek platform üzerinde o platforma has kodlarla projeler yazılıyordu. Ee, bu solda gördüğünüz şekildeki gibi aslında. Yani çok karmaşık labirentlerden geçiyorsunuz, çok karmaşık kod yığınları var, algoritmalar var. Ve en sonunda da muazzam bir bina e, inşa ediyorsunuz. Bu bir güzellikti. Bir de e, Flutter'dan önce oluşturulmuş cross platform denilen, yani çapraz platformlar, işte farklı tek bir kod yazarak farklı mecralara e, uygulama yapacağınız bazı cross platformlar vardı. Ama bunlar da bu sağda gördüğünüz resim gibi. Evet, dümdüz bize hedefe götürüyor ama yani inşa ettiği şey çok basit bir şey. Bunu da nasıl yapıyorlar? WebView dedikleri bir sayfa üzerine genelde aslında verileri çekerek basit bir kopyalama işlemi oluyor aslında baktığınız zaman. E tabii bu da hem performans açısından hem de verimlilik açısından çok e, düşük seviyelerde oluyordu. Çok kalitesiz uygulamalar çıkıyordu ortaya. Çünkü niye? Siz işte sayfa yenileme diye çalıştığınız zaman işte o oradan tekrar veriler çekilmeye çalışıyor. İşte ekstra şeyler oluyor, zaman kaybı oluyor. Ve gerçekten kullanıcı için çok hoş olmayan bir uygulama ortaya çıkıyor. Şimdi Flutter bunlara çözüm olarak diyor ki ben diyor kardeşim size e, iki farklı özelliği, yani o daha deminki şatoyla o hızlı giden yolu birleştirip ortaya yepyeni bir şey ortaya çıkacağım diyor, çıkartıyorum diyor. Bu şekilde siz yüksek verimlilikte, yüksek hızda e, farklı platformlara rahat bir şekilde şey yapabileceğiniz, uygulama yapabileceğiniz bir şey oluşturuyorum size diyor. Platform oluşturuyorum diyor. İşte bunun için Flutter gerçekten avantajlı bir uygulama oluyor. E, Flutter'ın genel olarak baktığımız zaman şimdi ilk başta Android ve iOS cihazlara şey olarak e, uygulama yapmak için çıktı. Tabii şimdi web sürümde çıktı piyasaya. Aynı zamanda siz web de yapabileceksiniz. Ve kendini durmadan geliştiren, arkasında Google ekibi olduğu için durmadan geliştiren bir yapıya sahip. Ee, eskiden mesela bir uygulama yaptınız diyelim iOS'ta. Ne yapıyordunuz? Objective-C veya Swift'ten birini tercih ederek o dili öğrenmeniz gerekiyor ve o dil üzerine kod yazmanız gerekiyordu. Bunlara işte native platformlar deniliyor. Evet, bunlar yapıldığı zaman güzel uygulamalar ortaya çıkabilir, çıkartabilirsiniz. Ama şimdi diyelim ki benzer uygulamayı Android'e geçirmek istiyorsunuz veyahut da web'de geçirmek istiyorsunuz. Bu sefer Android'de de aynı şekilde e, yeni bir dil öğrenmeniz gerekiyor. Ya Java öğrenmeniz gerekiyor ya da Kotlin öğrenmeniz gerekiyor. Bunların her biri ne demek? Sıfırdan aslında yeni bir dile başlıyorsunuz demek. Yani siz yıllarca atıyorum İngilizce öğrendiniz. Bir anda İspanya'ya geç ettiniz. İspanyolca öğrenmeniz gerekiyor gibi bir şey oluyor aslında. Ama şimdi Flutter ne yapıyor? Size tek platformda kod yazdırıyor ve bu yazdırdığınız koda hem Android'e hem de iOS'a marketlerine uygulama atmanızı sağlayabiliyor yani. Bu yönüyle çok avantajlı bir şey. Bunu da nasıl yapıyor? Flutter'ın işte arkasında Google olmasının hasebiyle Dart, Dart dili dediğimiz Flutter'ın kullandığı bir dil var. Bu Dart dilini kullanarak e, çok geniş kapsamlı kullandıkları bir widget ağacı yapısı var. Bu widget'ları e, ekranın her bir pikselini kullanacak şekilde istediğiniz widget'ları kullanarak istediğiniz sonuçları elde edecek şekilde görüntüyü oluşturmanızı sağlıyor. E, ve çok katmanlı bir yapı oluşturduğu için diyelim ki siz yapısal olarak bir değişiklik yapmak istediğiniz zaman bu yapısal değişikliklerde tamamen en baştan, en alttan başlayıp en yukarıya kadar değişiklik yapmanız şart değil. Ne yapıyorsunuz? Bu widget ağacından değiştirmek istediğiniz yeri seçiyorsunuz ve sadece orayı değiştirerek e, uygulamanızda istediğiniz değişiklikler yapabiliyorsunuz. Bu şekilde Android'e ve iOS'a istediğiniz widget'ları kullanarak ürün ortaya koymuş oluyorsunuz. Bunda da çok kolaylık sağlıyor size. Atıyorum diyor ki, diyorsunuz ki ben diyorsunuz Android cihaz için kullanılacaksa işte şu kod A'yı yaz diyorsunuz. Orada bir basit bir if else işte şart koşuyorsunuz. Eğer diyorsunuz Android için kullanacaksa işte aşağıdaki kodları yaz. E, aşağıdaki kodları uygula. Eğer iOS için uygulanacaksa e, aşağıdaki kodları uygula diye basit bir komutla siz çok rahat bir şekilde aynı kodu iki farklı platformda kullanma seçeneği sağlayabiliyorsunuz. Bu widget ağacı dediğimiz şey de şudur. Ee, işte zaten Flutter'ın iddia ettiği ve başardığı ve de diğerlerinden kendisini ayıran özellik aslında. Ekranın her bir pikselini tek tek ele alabilecek şekilde bir yapı oluşturabiliyorsunuz. Nedir? En tepede şu gördüğünüz aslında ekranın tamamına biz Material App diyebiliriz yani. Tüm ekranı kaplayan bir Görüntü. Bunun altında bir iskelet oluşturuyorsunuz, scaffold. Ve bunun altında ikiye dallanıyor. App bar ve center olarak oluşturuyorsunuz. App bar dediğimiz bu yukarıdaki işte Flutter uygulaması yazan yer. Bunların bu arada tüm görüntüler sağdan soldan alınma yani. Hiçbiri benim değil. Ee, Flutter uygulaması. Mesela app bar'ın altına ne yapmışsınız? Bir tane text koymuşsunuz. Bu text nedir? İşte o yazıyı yazdığınız yerdir. Ondan sonra alt tarafa da center diyoruz. O geriye kalan kısmın tamamına. Oraya da bir ne yapmışsınız? Column koymuşsunuz. Ee, sütunlar şeklinde siz oraya yerleştiriyorsunuz. Onun içine de ne koyuyorsunuz? İşte bir tane görüntü gösterecek, image gösterecek bir şey koyuyorsunuz, widget. Ondan sonra bir tane row koyuyorsunuz. Bir tane button koyuyorsunuz. İşte bu şekilde onların altına kodlar yazarak, ilgili değişiklikler yaparak istediğiniz her şeyi sadece kodlarla değiştirme imkanınız var. Şimdi Android ve iOS yaparken kullandığınız platformlardan, o native platformlardan Flutter'ın farkı da bir, bir farkı da şu. Oralarda biraz daha e, sürükle bırak dediğimiz e, yöntemle siz aslında arayüzü tasarlıyorsunuz. Nedir? Mesela ben bu işte ikonu seçeceksem veyahut da image view'i seçeceksem ne yapıyorum? Onu alıyorum ilgili yerden. Buraya sürükleyerek, ekranın ortasına sürükleyerek, orada gerekli bağlantılar kurarak işte tanımlıyorum. Diyorum ki işte bu image view'i burada kullan, işte bu şekilde kullan. Ama Flutter'da bu öyle demiyorsunuz. Flutter'da her şey kodlar üzerinden hallediliyor. Tabii bu ilk başta biraz korkunç gelebilir yani. Tamamen kodlarla ben nasıl bir dizayn yapacağım? Ama ilerleyen süreçte bir bakıyorsunuz ki yani aslında bu diğerinden daha kolay ve zevkli bir hale gelmiş oluyor. Onları ilerleyen zamanlarda inşallah göreceğiz. Şimdi Flutter'ın diğer bir avantajı da şu. Normalde Android ve iOS cihazlarda çok farklılıklar gösteriyor ekran boyutları olarak. iOS'un belki yine şeydir, Apple ürünleri biraz daha standart. Ama Android'lerde her türlü farklı ürün var. İşte cep telefonundan tutun da işte televizyonlara varana kadar ee, bir sürü markanın, bir sürü çeşit, bir sürü inç, işte farklı boyutlarda bir sürü ürünler var. Bu her bir ürüne sizin ne yapmanız gerekiyor? Ee, özel bir tasarım yapmanız gerekiyor. Daha doğrusu o tasarımınızı bunlara uydurmanız gerekiyor. Şimdi sizin yaptığınız tasarım bir telefona uyabilir ama tablete uyması için ekstra orada bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Veyahut da tablete de uy- uyan bir şey yaptınız. İleride bunu televizyona uygulamak istediğiniz zaman orada yine bazı değişiklikler yapmanız lazım. Yoksa böyle ekranın kaydığını, böyle garip grup işte şey, dizaynların birbirine geçtiğini görürsünüz. Flutter'ın avantajı da bu. Ekstra hiçbir ürüne, hiçbir markaya, hiçbir modele bağımlı kalmaksınız, kalmaksızın sizin o yazdığınız widget ağaçları zaten e, ekranı ne yapıyor? En tepeden aşağıya kadar piksel piksel işlediği için siz ekstra bir değişiklik yapmanıza gerek kalmadan Flutter zaten bunun bütünüyle yerleştirmiş oluyor ekrana. Dolayısıyla diğer şeylerde olduğu gibi yani görüntülerin birbirine geçmesi veya